Evet, Bayan Maggie ile kamp yapacağım için çok heyecanlıyım. <laughs> Beni bekliyor. Hop. Ah, işte geldim.
Ben de hiç gelmeyeceksiniz sanmıştım Bayan Tavşan.
<laughs> Olur mu öyle şey? Hadi gidelim.
Şunları bagaja koyalım. Hı?
Her şey tamamsa gidebiliriz.
Gidelim.
<laughs>
<laughs>
İşte geldik Bayan Maggie. Nasıl? Burayı beğendiniz mi?
Böyle bir yer olduğunu hiç bilmiyordum. Çok güzel.
<laughs> O halde hava kararmadan karavanımızı kuralım. Eh, tamam. Eh, eh, heh. Ateşi bunun içinde yakacağız.
Ben de yiyecekleri yerleştireyim o zaman. Yaban mersinli turta ve ekmekler. Bayan Tavşan, senin için bir sürü havuç getirdim.
Ay, çok teşekkür ederim. <laughs> Ben de şu tabureleri yerleştireyim.
Tamam.
Heh, ateşimiz de yandı.
<laughs> Marshmallowları yapabiliriz o zaman.
<laughs> Oh, marshmallowlar da pişsin. Ne iyi oldu değil mi Bayan Maggie?
Evet Bayan Tavşan, siz bu tatili önermeseydiniz ben hala pastanede pasta yapıyor olacaktım. <laughs>
<laughs> Artık yatalım mı Bayan Maggie?
Ah, çok iyi olur Bayan Tavşan.
Yatmadan önce ateşi söndürmeliyiz.
Hı hı.
Su dökelim. Hı? Tamamdır. <laughs> Hangi yatakta yatmak istersiniz?
Ee, Bayan Tavşan, ben bugün biraz fazla yedim de yukarı çıkamayabilirim. Alt katta yatsam olur mu?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Oh.
<laughs> Bayan Maggie hemencecik de uyudu. Ben de gideyim şuradan çıkayım merdivenlerden.